Anlayışı olamaz. Yerinde yönetimle vatandaşlarımıza hizmet getireceğiz. Bu da AK Parti'nin bir kimliği. İnsana değer verme kimliği. Kanun bunun için çıkartıldı. Şimdi tabii bu seçim arifesi ya, bu, <laughs> bu işlerde atma tutma çok olur. Ama hepiniz beni tanıyorsunuz. Ticaretimden dolayı tanırsınız. İlçe başkanlığımdan tanıyorsunuz. Siyasetimden dolayı tanıyorsunuz. Bilmediğim hiçbir şey söylemem. Sadece yapacaklarımı söylerim. Huyum da böyle. Yani benden çok fazla atma tutma işleri beklemeyin. Şimdi malumunuz biz AK Parti'den aday gösterilmeden önce Geyve'de bir hava. İşte Murat Kaya aday gösterilmiyor. İşte şu oluyor, bu oluyor falan elli tane hikayeyle alakalı şeyler konuşuldu. Tabii bizim süreç başlayınca bu konuşmalar bitti. Şimdi muhalefet partisinde şöyle bir şey var. Dün akşam muhalefet partisinin liderleri, Geyve'deki liderlerinden bahsediyorum. Konuşma yapıyor. Adamlar acaba dedim AK Parti'nin adayım falan diye sandım. Şaşırdım. Allah Allah diyorum, bu adam acaba diyorum AK Parti'den mi aday oldu, ne oluyor? Başbakanımızın ismini ağzından düşürmüyor falan. Şaşırdım açıkçası. Ya bugüne kadar yirmi yirmi beş gündür bir dünya konuşma yaptık. Dünya kadar şey söylüyor hakkımda. İftira atıyorlar, yalan söylüyor ama uyumak da istemiyorum ama şaşırdım. Bilip bilmeyen de AK Parti'nin adayı başka arkadaş, ben de herhangi bir partiden çıkmışım gibi hissettim kendimi. Hizmet alacağız diyor. Bakıyorum iki bin dört yılında belediye başkanı oldu bu arkadaş. Başbakan'a Geyve Meydanı'nda ilk geldiğinde hatırlıyor musunuz? Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ali Ağa'nın eşeği kaybolmuştu.
Abi, ya basın bunu da iyi çeksin. Basına da verelim, affedersin. Birinin bir şeyi kaybolmuş diye anons yaptırıyor başbakan için. Başbakan da bunları cibiliyeti böyle diyor. Hala anlamıyorlar bunları ha. Sanki çıktı başbakan bunları AK Parti'den aday gösterdi, biz de hizmet alacağız. Yalan arkadaşlar, bilin. Yani yalan söyledikleri için bilin diye söylüyorum. Ufak bir kaza oldu diyor ya. Ufak bir kaza olur mu ya? Bu kardeşiniz Geyve M H P'li milletvekili de gelse bir emrin var mı vekilim diye soran arkadaşınız. Ecevit Keleş. Sakarya Büyükşehir'de adaymış arkadaş, C H P'nin adayı. İl başkanlığı olduğu dönemde Geyve'ye geldiğinde bir emrin var mı diye soran insanım ben ya. Böyle bir şey olabilir mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Başbakan buraya gelecek o zaman başkan olarak bilmem ne kayboldu diye anons yaptıracaksın. Ankara'da hala kafa geçiyorlar bizde ya. Şimdi bu siyaseti yapan adamlar maalesef AK Parti'nin adaymış gibi şunu yapacağız, bunu yapacağız, seçim beyannameleri çıkartmışlar. Benim yaptığım parkı koyuyorlar, Adalet Sarayı. Hani dedim ya ben size seçim beyannamesi daha arkadaşlar vermedim. Niye vermedim? Ya kopya çekiyorlar. Ne desem onu yazıyorlar. Bir üretim yok. Bu kısmını geçiyorum arkadaşlar. Kısa geçeyim.
Başkanım geçme. Bir de hani AK Parti'ye oy verenlerin hepsi hırsız demiş ya. Onu unutuyorsun.
Şimdi onu da söyleyeceğiz Selami de.
Unutma onu.
Söyleyen arkadaşın da ismini burada vermekte bir beis söylemeyeyim. Neyse adam utanır belki. Adamlar AK Parti'ye oy verenleri hırsızlıkla itham ediyorlar.
Şimdi aynı adamlar çıkmışlar AK Parti hükümetinden de destek alırız diye konuşmalar yapıyorlar. Şimdi biz böyle saçma insanlar değiliz. Bunu bilin diye söylüyorum. Hep bugüne kadar bildiklerimizi anlattık. Bundan sonra da bunları anlatacağız ve hizmetimizi anlatacağız. Tekrar ufaktan başa dönüyorum. Kanun diyor ya köydeki arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla şehirdekinin aynısı olsun diye. Şimdi burada diyelim ki bir Emine bacımız olsun. Onun çocuğu eğer hala çamurda okula gidip geliyorsa, ilçe merkezindeki burada bu hava olmadıysa burada sıkıntı bizim sıkıntımız. Bu kanun bunun için çıktı. AK Parti hükümetinde yaşayan tüm vatandaşlarımız değerli oldu. Ben belediye başkanı sıfatıma değerli değil. Muhtarınız da muhtar olduğu için değerli değil. Ama hepimiz vatandaş olduğumuz için değerliyiz arkadaşlar. Sağlık hizmetlerini anlatıyoruz köylerde. Hükümetin politikasıdır bunlar. Biz aynı hükümetin mensuplarıyız arkadaşlar. on bir on iki yıldan beri bu hükümetimiz başımıza elhamdülillah ülkeye bir dünya hizmetler yaptı. Yollarıyla, bırakın çocuklarımızı Kur'an kurslarına gönderemiyorduk biz biliyorsunuz. Şimdi bu AK böyle bize değer veren bir AK Parti hükümeti var. Memnun değil miyiz arkadaşlar bu işten? Şimdi hayal ürünleri satmıyoruz. Kitapçıklarımız sizlere dağıldı. Bakın Geyve'de beş yıldan beri bu kardeşiniz belediye başkanı ve yaptığım tüm işleri kitapçık halinde önlerinize sundum. Hasreten rica ediyorum bakın. Eğer orada burada Kulfallar'da oturan arkadaşlarım bana derse ki ya Murat sen yalanlar yere bunları yazmışsın kardeşim derse ben bir şey bilmiyorum. Ama yaptığımız her şeyi size gösterdik burada. Avrupa'dan getirdiğimiz itfaiyelerinden sağlık hizmetlerinde kullandığımız ambulanslarımıza kadar, yeni iş makinelerimizden kırk bir trilyonluk yolumuza kadar, kilitli parke fabrikasından konutlarımıza kadar, dere ıslahından doğalgaza kadar. Vallahi bazen saymayı unutuyorum arkadaşlar. Allah nasip etti o kadar çok, o kadar iyi hizmetler yaptı ki, hızlı hizmetler yaptı ki Eşme girişinden girenler Geyve köyüne geldikleri dalga geçiyorlardı biliyorsunuz değil mi? Eşme girişini hatırlıyorsunuz. beş buçuk metrelik bir yoldu. Orada bir lira kamulaştırma parası vermeden vatandaşı ikna ederek yolumuzu yaptık. Yani demek ki oluyormuş yapınca samimiyetten ama. İnsanlara bir kere yalan söylememek lazım. İşleriyle samimi olarak ilgilenmek lazım. Olmuyorsa da olmuyor deriz biz. Dedik bunları. Bundan sonra da diyeceğiz. Ben de bir başbakan yetkisi yok. Şimdi mesela bir müjde vereyim size. Geçen buradaki heyetteki arkadaşlarımız, hacı abilerimiz bana geldiler. Dediler ki başkanım burada bir iş var. Orman işletmesi buraya ceviz fidanı dikiyor bizim hayvan otlatacağımız yere. Aradım bölge müdürünü, ben sana dönerim dedi. Dönmedi bana. Az önce gelirken telefon açtım. Dedim ki ya ben Kulfallar Köyü'ne gidiyorum. Ben seni aradım. Vatandaşımız hayvancılıkla geçiniyor. Sen burayı böyle yaparsan bunların hali nice olacak diye söyledim. Başkan özür dilerim dedi. Şimdi söylüyorum arkadaşlara giderken müjdeyi verin dedi. Biz oraya ceviz dikimini kaldırıyoruz kardeşim. Bu da size hayırlı olsun inşallah hayvanlar.
Şimdi adam öyle bir dürüst, öyle bir dürüst adam ki şunu da diyor.
Allah da seni kazandırsın.
Eskaza kazayla bizim talimatımız orada diyor unutulur, birine söylemeyin. Bir gelişme olursa aksi gelişme gene haberim olsun diyor. Şimdi bakın AK Parti döneminde bürokrat da bu hale geldi. Yalandan yere abidik gubidik işlerle biz uğraşmayacağız. Bundan sonra hizmete talibiz. Belediye başkanı oldum. Bir abi geldi makamıma. Dedi ki bana su faturası geldi Murat Kaya. Bana dedi niye su faturası gönderdin? Abi su kullanıyorsan faturası gelecek.
Tabii gelecek ya. <laughs> Allah Allah.
Dedik niye geldi?
Bedava mı içeceğim?
Bana dedi üç yıldır dört yıldır su faturası gelmiyordu. Ben dedi senden önceki belediye başkanına çıktım. Tamam sana su faturası gelmeyecek dedi. E şimdi niye geldi? Sordum arkadaşlara. Ya bu adama niye su faturası gitmiyor? Ya başkanım biz su faturası çıkartıyorduk ama adamın evine göndermiyorduk. Buraya koyuyorduk diyor. Olmuş adamın iki buçuk milyar su borcu.
Hasır altı.
Şimdi siz Murat Kaya'dan böyle bir sahtekarlık bekler misiniz arkadaşlar?
Yok.
Allah için soruyorum. Oy verecek arkadaş varsa ona, vermeyecek arkadaş varsa ona soruyorum. Murat Kaya'dan böyle bir sahtekarlık bekler misiniz? Ya biz Allah sizlere karşı mahcup etmesin. Bizim derdimiz hizmet yapmak arkadaşlar.
Amin, amin.
Ben Geyve'nin merkezinde yirmi bir sene ticaret yaptım. Alnımın akıyla yaptım. Hiç duydunuz mu Murat Kaya'dan mal almış bir adam mağdur olmuş, Murat Kaya'ya mal satmış bir adam mağdur olmuş? Belediye başkanlığımız da böyle elhamdülillah. Ben geldiğimde belediyenin çöp kamyonları yürümüyordu arkadaşlar. Çöp kamyonları yürümüyordu. Sanayiye tamire gönderiyordum, geri geliyordu. Böyle biz belediye başkanı olduk. Çöp toplayamıyorduk ilçede. Avukatlar belediye ben kazandım, on beş gün sonra avukatlar bastı belediye ya. Kulaklarım kızarıyordu benden para isterken. Ticarette böyle şey alışmamış hepsi. Bize eğer Yavuz abim bir mal verdiyse şu gün vereceksin. Şu anda belediyede de aynı sistem oldu. Belediye biz dışarıdan para getirmedik Avrupa'dan falan. Belediyenin kaynaklarıyla elhamdülillah baktık ki belediye misler gibi yürüyor. Şimdi bu hizmetleri de biz belediyenin kendi imkanlarıyla yaptık. Büyük yatırımları da hükümetin yatırımı olarak getirdik buraya. Zaten söylüyoruz. Takvimlerde gördünüz, kitaplarda gördünüz. kırk bir trilyonluk bir eski parayla yatırım var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sakarya'ya yaptığı şu ana kadar en büyük ikinci yatırım bu yatırım. E bu kardeşiniz zamanında oldu, sizlerin zamanında oldu. Hayal ürünü satmıyoruz ki insanlara. Adam diyor ben Halep'te dokuz arşın atlıyordum. E atla burada.
Atla görelim.
E yok diyor burada atlayamam diyor. Yerim dar, enim dar, geniş değil. Ya böyle şey olabilir mi? Biz insanlarımızı kandırmak için yola çıkmadık. Bizim derdimiz bu insanlara hizmetkar olmak, hizmet yapmak. İnşallah Allah nasip ederse otuz Mart seçimlerinde de yine adım gibi eminim bu vatandaşımızın desteğiyle biz sizlere hizmetkar olacağız.
İnşallah, inşallah.
Biz bugüne kadar belediye başkanlığı yapmadım arkadaşlar. Ben hizmetkarlık yapıyorum sizlere. Ama kandıran olmadık. Bundan sonra da kandıran olmayacağız. Geyve'de şimdi sloganımız ne? Bak burada yazıyor. Huzura ve hizmete devam diyor.
Geyve'de huzur var mıydı yedi sene önce? Allah aşkına sizlere soruyorum. Var mıydı ya? Bir tanenize dese ki başkan yalan konuşuyorsun burada. Millet parka giremiyordu ya. Öyle değil miydi dostlarım?
Cirit alanı gibiydi ya. Cirit alanı gibiydi parkımız.
Şimdi ben çok iyi hatırlıyorum. Benden önceki bu konuşan belediye başkanı arkadaş zeytincilerin dükkanı önüne kum yıktı ya. Tezgahlarını kırdı pazar yerinde. Şimdi bunlar yalan mı? Bunları gençler belki bilmezler ama yaşadık. Belediye başkanına oy vermedi diye insanların tezgahları kırıldı bu ilçede. Binalarına cezalar kesildi. İşte Mehmet Tetik doksan dört seçimlerinde adama bir ceza kesildi, akıllara zarar. Biz isimli de konuşuruz, ispatlı da konuşuruz bunları. Siz benim dönemimde böyle bir şey duydunuz mu? Şimdi her şey almış başını gidiyor. Binlerce insana iş sözleri, yollar, izler, fabrikalar yağıyor. Ya dedik arkadaş bu ne? Böyle bir şey inanmayın arkadaşlar. Sizleri seçim arifesinde kandırmak istiyorlar.
Uzaylı aldırttırdı kapattılar.
Bizim böyle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz olacakları söylemek. Bundan sonra köy içi yollarınız bize ait. Söz veriyorum, ne sorun varsa köyde. Parkesinden suyuna, kanalizasyondan binasıyla alakalı sıkıntısına, köy konağında ne varsa bu kardeşiniz bunların hepsini yapmaya talip.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdiden bunların sözünü veriyorum. Ne yapılacaksa köye. Köyde başka bir arkadaşımız siyaseten bize bir işi düşüyorsa, hayır, elimden geleni yapacağım. AK Parti'yi temsil ediyoruz. Arkadaşlar bazı işler olmuyor. Şimdi mesela bugün Metin abim burada geldi. Bir mesele alakalı ben İzmit Eğitim Araştırma yazdım. Bir hastası varmış, gönderdim. Ali Fatih'de çıkınca telefon şeyde kaldı. Belediyede kalmış. Akşamüstü beş gibi aradı değil mi Metin abi? Dedi ki başkanım yatıramadık dedi. Şimdi başhekimini arayacağım oranın. Yani yer dolu. Bazen biz toplantılarda oluyoruz. Bazı işler olmayabilir, kusura bakmayın yani.
Olur mu ya hemen şey değil mi?
Ama biz samimi olarak uğraşıyoruz sizlerle. Bundan sonra da samimi olarak uğraşacağız. Şunu istiyoruz biz. Bu ilçeden Ankara'ya bizim oylarımız giderken karnemiz düzgün gitsin. İnşallah biz her seçimde Kulfallar Köyü'nden AK Parti olarak çok yüksek oy oranlarıyla çıkıyoruz.
İnşallah.
İnşallah ben bu seçimde de adım gibi de eminim.
Helal.
Dostlarımızın samimiyetinden, arkadaşlığından en ufak bir şüphem yok. İnsanların bakışlarından belli olur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ben hiç kandıran olmadım. Allah nasip ederse de kimse de kandırmak gibi bir niyetim yok. Ankara'ya giderken de Başbakan'a şunu söylemeye çalışacağız. Ya Sayın Başbakanım, siz bize güvendiniz. Şimdi arkadaşlar Başbakan ne dedi? Murat Kaya Geyve'de benim temsilcim dedi. Bizim aday gösterilmemiz bu. Biz de istiyoruz ki Sayın Başbakanım siz bize güvendiniz. Geyve halkı da bize güvendi. Biz de beraber size güvendi. Siz de beraber bize güvendi. Biz geldik. Biz de bu oylardan dolayı ilçemize hizmet etmek istiyoruz.
Şimdi Yavuz abi derse ki bana muhtarım ben çok zenginim, sorarım ben ona. Getir bakalım banka cüzdanını, zengin misin değil misin? Baktık bankada para yok. Böyle zenginlik olur mu? Şimdi biz size diyoruz ya, biz kardeşim güçlü siyasetçi olmak istiyoruz. Güçlü belediye başkanı olmak istiyoruz. Ankara'ya da gittiğimizde ya ben çok güçlüyüm. E arkandaki oyu bak, oy yok. Böyle güç olur mu?
Olmaz.
Onun için hep beraber inşallah hem Geyve'nin geleceğini dizayn etmek için, hem Kulfallar mahallemizin, köyümüzün geleceğini dizayn etmek için, hem bu ülkenin geleceğini dizayn etmek için bizim sizin oylarınıza ihtiyacımız var. Baş